Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Revan karakterimin itemlerini tanıtacağım. Her farm videosunun başında itemlerimi işte şunun var bunun var diye anlatmak yerine böyle bir video çekip her farm videosunda sizi ona yönlendirmeye karar verdim. Hani kanalı bilmeyenler de bu videoyu izleyerek hangi itemlere sahip olduğumu, AP'min, defansımın kaç olduğunu görebilirler. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar Rep 1 kafa ve kolluk shell'im var. Gerçekten çok ezik biliyorum ama yerlerine henüz bir şey koyamadım. Hani koyunca tekrar bir item tanıtım videosu çekebilirim. Hani takıları tamamlayıp kafalığı kolu koyunca. Old Diamond Ring'im var dual. Sesh 3'üm var. Old STR neck'im var. İki tane de 16 STR küpem var arkadaşlar. 3 parça Rep 1 Warrior Krovaz'ım var. Bir tane yıldızım var. Bunu yılbaşı etkinliğinde aldım. Yaratıklara %3 fazla hasar vurmamızı sağladığı için çok işe yarıyor. Yani zaten hasar bizim için çok önemli. Çünkü farm arıyoruz biliyorsunuz. Şöyle filmum var. 90 ataklı MP Recovery. Bunu yine yaratıklarda kullanıyorum. 79 ataklı Tomahawk'um var. HP. Bir de aynısının MP'si var. Şöyle Arrow defanslı bir kalkanım var. Bunu işte slotları bastıklarımda falan kullanıyorum. Bir de Glaive'im var. Bu da 177 ataklı ama çok ucuza almıştım gerçekten. Evet, itemlerimiz böyle. Şimdi defans testi yapalım. Şu kardan adamlardan gelen SC'leri basayım. Defans ve atak hani kaç olacak bunu bir gösterelim. Bunu basalım. Hatta her şeyi basalım. Şu an 3407 atağımız var. 942 defansımız var. Kılıç bastığımız halde. Kılıcı silince de 2899 atağa düşüyor. Defansımız da 1242'ye çıkıyor. Skill ve stat dağılımlarına gelelim. Skill dağılımım bu şekilde. Hani klasik Berserk Warrior. 83 burası. Defansa 55 veriyoruz. Şunu alabilmek için, evading'i almak için. Master'da 10. Çünkü bunlar aldığımız hasarı azaltıyor. Stat dağılımımız da bu şekilde. 255 STR, kalanını HP'ye verdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Herkese merhabalar. Revan karakter tanıtımı 2 videosuyla karşınızdayım. İtemlerde bazı değişikliklere gittim ve bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Sanki ilk video yokmuş gibi itemleri tanıtacağım yine arkadaşlar.
16 STR dual küpemiz var. Bunlar yine farmda atağımız yüksek olsun diye aldım. Old STR neck'imiz var. Bunun yerine henüz bir şey koyamadım. VDN 3 koyduğumda tekrar bir video çekerim. Hani item tanıtımı diye. Bu sefer 3. item tanıtımı videomuz olur. 16 STR yüzük aldım dual arkadaşlar. Bunlar önceki sefer yoktu. Yani değişikliğe gittim. Seş 3'ümüz vardı. Onu sattım. Ve şu an böyle geçici olarak böyle bir şey kullanıyorum. 7 Sweet Kiss Virinom'umuz var. Bunu da yeni aldım. Zırhlara gelelim. Rep 1 kafa ve kol şelim var. Rep 1 Krowaz 3 parça var arkadaşlar. Şu itemlere gelecek olursak 10 EP recovery veren Tomahawk'um var. Bir de aynısının MP recovery vereni var. Bunları yine farmlarda kullanıyorum. 90 AP'li MP recovery filumum var. Bunu da yine farmlarda şöyle dual kullanarak mana bedelimi çok azaltıyorum vesaire. Bir tane Gold Star'ım var. Yaratıklara vurduğum hasarı %3 arttırıyor. Çok işime yarıyor. Şu an kanat kullandığım için kullanmıyorum ama kanadım bittiğinde yine kullanmaya devam edeceğim. Bir de atak ve defansa bakalım. Şu defansı basmayacağım. Şu Battle Cry'ımızı basalım. Berserker'ımızı basalım. Gain'imizi basalım. Wolf'süz bir atak testi yapalım. Bakalım kaç atağımız, kaç defansımız var. Şöyle görebileceğiniz üzere 3237 atak, 772 defansımız var arkadaşlar. Wolf'süz şekilde. Bu videomuz bu kadardı. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan merhabalar. Revan karakter tanıtımı 3 videosuyla karşınızdayım. İtemlerimizde köklü bir değişikliğe gittim ve bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Hemen başlayalım. Dual Old Opal küpemiz var. Old STR neck'imiz var arkadaşlar. Dual Old Diamond Ring'imiz var. Şuraya da 8 STR veren boss'tan çıkardığım belti taktım. Takılarımızı komple sattık. Onun yerine parayı zırhlara yatırdım. Önce zırhlar dizmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. Silahımızı da sattım. Elimizde şu an MP Rek Filum ve MP Rek Tomahawk var. Şimdi zırhlara gelelim. Krowaz kafalık Rep 1, Krowaz kolluk Rep 1, Holy Rep 1 göğüslük, Donluk görev donu arkadaşlar. Ona para yetmedi. Onu da tamamlayacağım inşallah. Ayaklıkta Rebon 1 çitin ayaklık. Bug'lı set gidiyorum. Görebildiğiniz üzere.
Şunu da tamamladığımda Bugle setim tamamlanmış olacak. Sadece silah eksik kalacak. Takılar ve silah eksik kalacak. Kanat olarak şöyle geçici iki tane kanadım var. Bunlar zaten bitecek. Bir de yıldızım var şöyle. Bu yıldız zaten farmlarda şurada burada işime yarıyor. %3 yaratıklara vurduğumuz hasarı arttırıyor. Başka da bir itemimiz yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.